Bu kızı taciz vurdu lan bayağı. Bir görsün annesini görsün.
Madam, madam.
Gel.
Stop okay, okay kamera. Okay. No kamera.
Bu saldırıyor kadına ya. Gasp etmeye çalışıyor.
Vatandaşı, Kanadalı vatandaşı burada bıçaklıyor. Bir de iki bin yirmi bire kadar buna şey verilmiş. Ee, bıçak, evet, şişle, e, normal demir şişle bıçaklamış. Beş yerinden bıçaklamış. iki bin yirmi bire kadar da burada süre vermişler.
Uyuşturucu almış ya bir de. Uyuşturucu.
Vatandaşlar engelledi, yatırdı. Ee, kadıncağızı beş yerinden bıçaklamışlar. Kanadalı vatandaş burada vize baş, başvurusuna geliyor.
Yan çek. Vizeciye gelen hanımefendiye saldırdı. Biz de gerekeni yaptık. Tabii, hem de yukarıdan aşağıya kadar kocaman yerde. Kovaladı tabii. Kovaladı ve kızı vurdu. Paslı demirle. Ondan sonra demir, paslı bir demir çiviyle ama sırtından, kolundan ve uzun sürede kovaladı. Tabii ha, ondan sonra polisi aradım. Arkadaşlar geldi. Hepsini aldı götürdü.